Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle online Zula oynayacağız. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi oyuna geçelim arkadaşlar. Kusura bakmayın, eve giriyorum arkadaşlar daha yeni. O yüzden bekleyin arkadaşlar. Şöyle kapatalım kapımızı. Giriyorum arkadaşlar, bekleyin. Şöyle Zula'ya girelim. Başladım. Arkadaşlar kardeşim o komutan Pepe yazıyor ya arkadaşlar. Ona normalde biz ailede Pepe diyoruz. O yüzden olabilir. Yani siz çok sıkıntı yapmayın. Bir dakika arkadaşlar, interneti bağlamam lazım. Şöyle bir arkadaşlar. Şöyle bağlanalım. Evet arkadaşlar, bağladık. Tekrar girelim Zula. Başlayalım arkadaşlar maçımıza. Arkadaşlar Zula indirmek isterseniz App Store'dan veya Google Play Store'dan indirebilirsiniz ve ücretsiz indiriliyor arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Hemen tekrar girelim maçımıza. Arkadaşlar. Yani aşağıdan ücretsiz indirebilirsiniz. Maç sona ermiştir dedi. Arkadaşlar. Şöyle başlatıyorum hemen. Bir bulsa. Adımı da görüyorsunuz arkadaşlar. Kral alttan tire komutan arkadaşlar. Hepsi büyük. Görüyorsunuz. Beni Zula oynayanlar beni ekleyebilir arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bulur. Bir dakika arkadaşlar, herhalde bir sıkıntı oldu, bilmiyorum. Başka bir harita seçelim. Havuz partisi mi seçelim arkadaşlar? Aa, indirmedi arkadaşlar çünkü yeni başladı kardeşim.
Bir dakika arkadaşlar. Çıkıp bir daha yapacağız arkadaşlar. Bekleyin. Bir daha davet ediyorum arkadaşım arkadaşlar. Bekleyin. Yani kardeşimi. Arkadaşlar beni ekleyebilirsiniz. Yani Zula oynayanlar beni ekleyebilir. Bir dakika arkadaşlar. Herhalde internette bir sıkıntı oldu. Bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar, bir daha girip çıkayım. Yani gir çık taktiğiyle de deniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Zula normalde bilgisayardan oynanan bir oyun ve yani çok güzel bir oyun. Türk yapımı oyunu arkadaşlar. Ama Zula mobil de var arkadaşlar. Yapmışlar yani adamlar. Böyle davet edelim. Geldi arkadaşlar. Başlıyoruz. Bir dakika şöyle. Şöyle yazdım arkadaşlar. Başladım arkadaşlar. Başladık arkadaşlar sonunda. Evet, oynayalım arkadaşlar. Yani bu eli oynayalım. Bitirelim videoyu. Çünkü arkadaşlar yani zor oluyor. 49 şarjı, tamam. Şöyle ayarlayalım arkadaşlar. Ben de yeni başladım arkadaşlar. Dün başladım, seviye 10'a kadar getirdim. Bakın arkadaşlar, Türk oyunu yapımı nereden belli, bakın arkadaşlar. Dın dın nı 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 nı. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle bakalım. Bakın arkadaşlar. Biz şu Gladio takımındayız. Ve arkadaşlar Komutan Pepe, Guest işte o, Yüce Halbe ve Kral Kurtar. Yani ben. Ne arkadaşlar, gidelim hemen. Şöyle. Yani şurada arkadaşlar. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Bir dakika, bir dakika. Abi bir dakika. Abi vurma abi. Abi yukarıda patladı.
Vurdum vurdum. Aa, nasıl ölmedi ya? Aa, arkada arkada arkada. Aa. <clears throat> Biz gladyatör takımındayız arkadaşlar. Ya yanlış attım lan, gitme. Arkadaşlar. Arka bu. Şuna bakayım. 13 mermisi var arkadaşlar. 13 mermi bir adam alırsam arkadaşlar. Konu çıktı arkadaşlar. Aha, tabancaya geçtim. Acil silah lazım bana. Bomba şöyle sallıyor. Ay, ama iyi ki öldürdü ha, yemin ederim. Pompalı seçelim bakalım. Aranızda diyeceksiniz. Patla. Ya ölmüyor arkadaşlar, yani ben ne yapabilirim ya, ölmüyor. Uf, intikam aldım arkadaşlar. İşte biz buyuz. Biz her zaman en üste çıkacağız. Ve böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Güzel bomba sallıyor lan bunlar. Ne yapıyorsun lan sen? Manyak adam. HK'yı alalım. Şu ışıkları çok seviyorum arkadaşlar. Şu oynadığımdan beri hayranım ya şuna. Türkler yani bizim Türkler çok güzel iş yapıyor. Hadi aga be, aldım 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 aldım. Aha, komutan Pepe arkadaşlar bakın. Aha, silah gördüm. Neyse. Ha, ne yapıyorsun Pepe? Pepe ne yapıyorsun Pepe? Pepe. Ne yapıyorsun oğlum? Gelsene. Bomba var. Şş, gelsene. Geri geri gidiyor manyak. Şş. Oh. Neyse biz bizim umurumuzda olan maçı kazanmak. 20 olduk arkadaşlar. Geliyoruz. Şöyle. Arkalayalım arkadaşlar. Arkala arkala arkala. Şunu al. Al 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 al. En sevdiğim silah ama bende yok arkadaşlar. Yeni başladığım için. Arkadan vurdu. Allah'tan son anda vurdum ya. Yo. Ben hayran ya bu oyuna.
Yemin ederim arkadaşlar son anda. Yürü komutan Pepe. Hadi aslanım Pepe. Yürü Pepe. Şunu al. Bunu sevdim ben. Çok sevdim. Uf, 9 mermide. Uğraşımı beğendiyseniz like. Hemen şimdi silahıma geçeyim yani arkadaşlar. Lan! Sen kim lan bizim şey basıyorsun? Adam var. Yok. Şimdi bunu eseleyeceğim. Arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Şurayı şöyle çok güzel olacak. Al, o kadar kapasitesi yok. Ne kadar? Bu da o her şeyde patlama var lan. Arkadaşlar bende de desen var da silah uyumlu olmuyor yani. Ama komutan Pepe de iyi işe yarıyor ha. Az az değil ha. Bak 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 ne yapıyor bak. Bak. Bombalar. Bak yanlış yanlış. Pepe geldim. Geldim. Tamam şöyle. Ortada çok sevdiğim var. Ne yapıyorsun lan sen? Burada bir tane. Aa, ölmüyor. Ölmüyor. Ölümsüz. Ölümsüz. Ben saymam. Ki saymam ki. Saymam ki. Saymam ki. Tekrar bağlan dedik. Ben daha buradaymışım. Sıkma geç. Ben daha buradaymışım. Bir dakika bir selam çakalım. Allah bomba siz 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 şuraya. Bak arkadaşlar komutan Pepe de iyi işe yarıyor ha yemin ederim. Bak bak cana bak cana cana. Oğlum bu ne lan kaç yok ne ya?
Burada Scoot'tan oynamaz arkadaşlar. Siz oynamayın. Benim mallığım. Bomba deseni sevenler like, abone. Attım. İntikam aldım arkadaşlar. O benim. İntikam oldu. Yendik arkadaşlar. Evet. 43'e 50 çok yakın bir farkla yendik. Bakın şöyle iyiler. Aa, Efe kardeşim yok arkadaşlar. Ama destek olmak için like, abone. Evet, tek istediğim bu. Vallahi başka bir şey istemiyorum. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.